Clash Royale versus atacağız. Miran Fındık Faresi ile ben versus.
Ben gidiyorum ya.
Bizim mahallede Clash Royale kartları böyle oynanıyor bakın. Birincisi kartlar karıştırılıyor.
Öz sarı market.
İkincisi beşten elliye kadar sayı arasında kart şey yapılıyor işte.
Öz sarı market.
Üçüncüsü de en yukarıdan atılıyor.
Şu Bektaş abinin orasını açsan orada şöyle bir Aldığını da alta koyuyorsun.
Yani böyle atarken yukarıdan atıyorsun. Yani bu oyun şansa bağlı.
Tek taşın geliyorum, orada
Aynen.
Ve
yokuş var orada.
Al.
mesela diyelim arkadaşın iki attı. Sen de onu beşle aldın.
Al.
Hemen kartları alıp en arkaya koyuyorsun.
Sen gel alak.
İşte oyun bu kadar kolay.
Biz gidiyoruz.
Nereye la?
Clash ben alma.
Ya da birazdan gideriz.
Sen birazdan.
Tamam, şimdi karıştırıp başlatıyorum. Hadi bana inşallah koç birinci gelir.
Hadi sen benimkini aç.
bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş. Ben de seninkini açayım.
bir, iki, üç, dört, beş. Bak bak yok la. bir, iki, üç, dört, beş yok.
Var. On kartım var.
Tamam dur, şurada dursun.
On.
İlk sen başla la. Madem bak bak var diyorsun. Tomruk.
Oyunumuz böyle basit.
Bak.
Senin oyunun mu la? Oho, biz be ben bebeği çoktan yendim bile. Tam tersi. Dur lan, burada hava enderken niye onların seride sırada?
Gidelim oğlum.
Tamam at. Uy, şampiyon kart. Bekle la bir. Şampiyon kartı gösterelim. Netleş lan. Dur şöyle sabit tut. Sabit. Kıpırdama bir.
Oynar.
Şampiyon. Aman işte şampiyon mu şampiyon aldık.
Şuradan çık çık. Var. Dur.
Uy, kaybedemem ben bunu.
Dur şey yap.
Hadi.
Dur.
Hayır, içinde yine. Oh, yedi iksirliği kaptım mega şövalyeyi.
Böyle.
Bak şurada.
Yap. Buradan da şey var.
Futballe.
Mega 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 şövalye.
Bak.
O oran biraz
Hmm.
At.
Katalım.
Hop aldık.
Ver kartımı vereyim.
Orada durması lazım.
Bu da mı benim?
Ya benim. Ağla.
Dur direkt tut.
Bak Ender.
Dat dat dat.
Ay sıradan işte. Ender de var, sıradan da var. Bu nasıl bir şey lan?
Allah. Hadi gel gidelim kalak. Bu kadar kolay oynamak işte.
Hop.
Sana da.
Hop.
Dört.
Hop.
Anne.
Ya aldı ya.
İki ile aldım o.
on lira.
Aynen.
Hadi. Erdem atsan bak Musa izliyor.
Ejderi kaybetmeyeceğim.
on lira.
To.
Tüh. Çeviriyor beni, hayır.
Ne yerde?
Aha aldım.
Ben sana.
Ne?
Bir tek Yasin gelir. Bir, bir, bir tek bir tek Yasin Umut gelebilir.
Aldım dedim, alamadım.
Değil mi?
Hayır. Oh ağla ağla ağla, şampiyon ben de hala.
Altı iksir iki tane var burada. Üç tane.
Bir, bir gel.
Dokuz iksir bir.
Aha bu hiç bitmez ki.
Burada dokuz iksir var.
Oğlum ne yıldızla kartlarımı?
Baktım sana.
Hele bırakın.
Bırak la.
Aa, aldım.
Yedi aldık. Aldı aldı.
Çeviriyorlar. Neyse ben çevirdim.
Üç. <laughs> Bak çevirdin. <laughs> La.
Yeter lan.
Hatırladınız mı? Bir keresinde ben onun yüzü mosmor olduydu. Yok.
Sen arkaya gelemeyip korktuydun.
Ee,
Oğlum iki tane attın da neyse tamam, ikisi de havandı. Oğlum hepsi yere düşüyor.
attım hadi.
Aha.
Attım. Ben de elini çek.
İki. Geldi. Sonra gelir. Yok öyle.
Tamam at hadi.
Dur. beş yüze kadar sen gelir.
Ha ben atıyorum. Şampiyon kart.
beş yüz. Şunların oyunu bitsin.
Al şununu.
Yasin adamın dibi.
Kıkaş kokaş.
Kaç kaç.
Bak.
İlk bir.
Havan havan.
Ve hava
Bu Clash Royale bir garip ama. Neyse.
da benim.
Kazanmışım hala böyle bak. Neyse hadi devam ediyoruz.
üç üç.
Al lan bunu da. Al. Al.
Erdem ben bugün İstanbul çikolatası aldım.
Al lan. Al. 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 Al.
Mira ben bugün
Al. Al.
Aldım la.
Al.
ben bugün İstanbul çikolatası aldım.
Al da.
Attım. Ya gizlice yardı, gizlice yardı. Saymıyorum ben bu maçı. Saymıyorum, saymıyorum.
Tamam.